Evet, merhabalar. Dersimize hoş geldiniz. Kısa devre akımı teorisini gördükten sonra şimdi hesaplama yöntemlerine geçiyoruz. Birçok değişik hesaplama yöntemleri var. Genel olarak hangisini kullanırız, kullanacağız o konuda sizlere bilgi vermek istiyorum. Şimdi ben 4 tane yöntem yazdım buraya. Bir tanesi, birincisi daha doğrusu daha çok kullandığımız alçak gerilimde çevrim empedansı metodu. İkincisi en doğrusu simetrik bileşenler metodu. Üçüncüsü sadece empedans metodu. Empedansı alarak bir de ön empedans metodu yazdım ki bu son devrelerde kullanılır özellikle. Yani hiçbir şey yoksa, elinizde veri yoksa ölçerek ön empedansı sadece oradaki bir motor devresi veya priz devresini hesaplamak açısından kullanılır. Şimdi çevrim empedans metodu özellikle 364-4-41'de verilmiştir. Tabii bunun teorik bir temeli genelde yok ama bir metottur. Yani metottur. O açıdan nasıl yapılıyor ben onu size anlatmak istiyorum. Kısa devrenin başladığı noktadan itibaren kaynağa doğru olan tüm ohmik ve endüktif dirençlerin değeri, bir de daha sonra kaynaktan tekrar akım yerine, hatanın olduğu yere kadar olan oluşan empedansların değerini bilmemiz gerekiyor. Burada önemli olan tabii koruma iletkeninin kesidi, pen iletkenin kesidi önemlidir. Diğer dikkat edilmesi gereken çok önemli nokta, ohmik direnç 80 santigrat derece hesaplanır. Yani minimum en az 80 santigrat derece diyoruz. Tabii bu NYM dediğimiz kablolarda geçerlidir. Yani PVC kablolarda geçerlidir. Eğer kablonun tipi değişik ise, mesela kauçuk var, FP var, onları 90 derece alınmak zorundadır. Tabi bu değer 80 santigrat derece 20'den sonra 20 santigrat'ten 80 derece kadar olan değer 1,24'tür katsayı olarak. Şimdi şöyle bir hesap yapalım. Örnek yukarıda verilmiştir. Her zaman karşılaşacağımız bir örnektir. Alçak gerilimde kullandığımız bir tesistir örneğin. Şimdi burada eşdeğer şemasını çizdim. Kaynaktan itibaren kaynak, transformatör, kablo iletken ve son devre. Priz de olabilir, motor da olabilir, hiç fark etmiyor. Yani sistem hiçbir yere değişmiyor. Hatanın olduğu yerde yine eşdeğer gerilim kaynağı. C çarpı UN bölü kök 3 hiçbir zaman değişmez. Sabittir, kalıcıdır. Geriye baktığımızda koruma iletkeni, pen iletkeni. Ondan sonra direkt devreyi kapatıyoruz.
Bazı kitaplarda devre açık gösterilmiştir. Yanlıştır. Daha doğrusu devrenin kapatılması gerekir. Akımın muhakkak aktıktan sonra hata yerinde kaynağa doğru devresini tamamlaması gerekiyor. Kaynağı bulup daha sonra tekrar hatanın olduğu yere. Bu aradaki empedansını biz çevrim empedansı diyoruz. Şimdi bu nedir? Buradaki ohmik dirençlerin toplamı, reaktif reaktansların toplamı. Buradan çıkarak çevrim empedansını buluyoruz. Burada yerine koyduğumuzda, şu eşdeğer kaynağı yerine koyduğumuzda minimum en az kısa devre akımını hesaplıyoruz. C katsayısı 0,9, UN 400 volt bölü kök 3 çarpı çevrim empedansı. Yine o başka ortamda, işte başka sıcaklıkta ki formül tekrar burada verilmiştir. Yani 80 santigrat derecede şurası 0,24'tür. 1 artı 0,24 1,24 yapar. 160 derecede ise 1,56 yapar. O nedenle 1,56 çarpı 20 santigrat derecedeki direnç bize gerçek direnci verir. Evet. Hesap yapalım, bir örnek yapalım. Çevrim empedansına bir örnek yapalım. Şimdi yine öyle bir sistemimiz var ve burada 3 tane ayrı ama aynı kesitlere sahip iletkenimiz var ve devremiz var. Biri 32 amper sigortayla korunmuş. Diğeri C tip 32 amper C tip. B tip 16 amper minyatür kesitiyle korunmuş. Ama aynı kesidi biz 3 ayrı aşırı akım koruma cihazları koruyoruz. Onların aşma akımları sigortada 173, C'de 320, B'de 80 amperdir. Minimum olması gereken akım, akması gereken akım. Şimdi her bir devrenin çevrim empedansını hesaplayalım. Sigortada 1,33 ohm maksimum olması gerekiyor. Ölçtüğümüz zaman bundan fazla olmaması gerekiyor. 2, C'de 0,7 ohm. B'de ise 2,8. Demek ki bunlar bizim değerlerimiz. Bunları kafamızda tutalım. Devam edelim hesap yapmaya. Ne yapıyoruz şimdi? Kısa devre yerindeki çevrim empedansını, eşdeğer çevrim empedansını hesaplıyoruz. Yine şebekeden başlıyoruz. Daha önce formülleri göstermiştim sizlere. Hatırlarsanız. Yani basit olarak hesap makinesiyle yaptım bunları. Burada gördüğünüz gibi. Transformatörü yine UK'sına bağlı olarak %6 aldım. 630'luk bir transformatör. Buradan çıkarak R ve X'i hesapladım. Dikkat ederseniz. Transformatör. Burada küçük bir Şöyle yazı, daha doğrusu bilgi vermek istedim. Geriye baktığımızda şebekenin empedansı eğer şurada transformatörün empedansından %5 düşük ise bu küçük olması lazım. Şebekeyi ihmal edebiliriz. Genelde bir kuraldır bu. Evet, kabloya geçelim. Yine 50 metrelik bir kablomuz vardı. 95 mm kare ana kablomuz. Onun da değerlerini burada hesapladım. Görüyorsunuz 1,56. Burada şimdi sıcaklığı 1,56 160 derece aldım. Santigrat derece. Katsayı 2 çarpı L ve reaktansı da 2 çarpı L çarpı X değeri koyarak 8 miliohm çıktı. Daha sonra esas son devredeki iletkenin kesidi 6 mm kare iletkenin kesidi 536 miliohm R X 2 ohm. Şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Daha önceki dersimizde belirtmiştim. 50 mm karenin altındaki tüm reaktansların hiçbir anlamı yoktur. Hiç etki yapmaz. Dikkat ederseniz burada ortamı karşımıza çıkıyor. X 2 ohm, R 536 miliohm. Hiç anlamı yok. İhmal edebiliriz. Toplam olarak hesapladığımızda empedansların toplamı kısa devre akımı yerinde şu değerlerdir. Buradan Z'yi buluyoruz. Z nedir? Kısa devredeki kısa devre empedansı 568 miliohm. Buraya yerine koyduğumuzda bu değeri 364,4 amper gibi bir kısa devre akımı ortaya çıkıyor. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Karşılaştırıyoruz açma akımı ile. 364 amper tüm açma akımlarından fazla olduğundan dikkat edin. Her üç akım devresinde açma şartları sağlanmış oluyor. Otomatik açma sağlanmış oluyor. Yapacağımız bu. Demek ki her tasarımcı her bir akım devresini sizin tabirinizle linyeleri ispatlamak, hesaplamak zorundadır. Bunu yapmadığınız takdirde sonra ortaya çıkabilecek tüm sonuçlardan sizler sorumlusunuz. Tasarı, projeyi yapan insanlar ölçmek zorunda, hesaplamak zorunda ve bunu protokole geçirmek zorundadır. Evet. Yine Simaris ile bu hesapları yaptım. Yani şuradaki hesabı, bu hesabı Simaris ile yaptım. Aynı değerleri aldım ki bu tüm dersler bittikten sonra en son dersimiz bu olacaktır. Simaris'te sizlere genel hatlarıyla göstereceğim.
Diğer bir şey 3 kutuplu kısa devre akımı yine aynı şekilde eşdeğer gerilim kaynağı ile bu sefer C katsayısı 1,1 olacak sadece. Ve buradaki empedans da doğru bileşendeki tek bir empedanstır. Başka bir empedans yoktur. Hesaplanır. Şu formülden hesaplayabiliriz. Evet. Bir başka örnek yine aynı transformatörün sekonder tarafındaki, ikinci tarafındaki kısa devre akımını hesaplamak istersek daha önce size de anlatmıştım çok basit bir şekilde. Buradan transformatörün akımını buluyoruz. Bu transformatörün akımı genel 909 amperdir. 909 amper çarpı 16 bize 15,153 kiloamper gibi bir değer verir. Demek ki transformatörün uçlarında ortaya çıkan akım 15 kiloamperdir maksimum. Burada pik akımını hesaplamak gerekirse şu noktada 2,5 çarpı 15 kiloamper bize en yüksek olması gereken tepe değerini verir. Ki bu iki değer pano üreticileri tarafından dikkate alınması gerekir. Ki projeyi yapan kişinin, mühendisin pano üreticilerine bu değeri vermesi gerekir. Evet, bu hesapları tekrar diğer yönüyle burada ben termik zorlamayı da gösterdim. Termik zorlama ne demiştim daha önce teoride? M ve N değerlerinin bilinmesi gerekiyor. Buradan da 15 kiloamper M ve N değeri 1,75. Ben oradaki standarttaki değerleri aldım, yerine koydum. 20 kiloamper yapıyor. 20 kiloamper için şimdi gerekli olan iletken kesitini hesaplamamız gerekiyor. Özellikle siz örneğin buradaki kesidi 95 seçebilirsiniz, 120 seçebilirsiniz, 240 seçebilirsiniz. Ama bunun doğru olduğunu nereden bileceksiniz? Akıma göre seçtiğiniz kesit doğru çıkmayabilir. İşletme akımına göre seçilen kesitler doğru olmayabilir. Onun için termik zorlamayı denetlemek, kontrol etmek gerekiyor. Bunun için de bu formül lazım. Şimdi tüm cihazlar 1 saniye veya 3 saniye için test edilir. Ama biz genelde 1 saniye alıyoruz. Oradaki örneğin kesitinin ayar zamanını 0,5 saniye alırsak bir bakır için 20 kiloamperde gerekli olan kesit nedir diye sorduğumuzda karşımıza 120 metrekare çıkıyor. Demek ki bu transformatörün oraya bağladığımızda kablo ile yaparsak en az 120'lik bir kablo seçmemiz gerekiyor. Busbar'da yaparsak bunu ayrıca hesaplamak lazım. Busbar'ın da ebatlarını, genişliğini, uzunluğunu ona göre hesaplamak gerekiyor. Ama kablo için gerekli olan değer budur.
Yine bir başka yöntem var. IS 6364 kısım 43'te şu formülden yine gerekli olan kesidi hesaplayabiliriz. Aynı hesap, değişik bir hesaptır. Çünkü standartlar ayrıdır ama hemen hemen aynı sonucu veriyor. Burada baktığımızda yine 120 mm kare bir kablo kesidi ortaya çıkmaktadır. Bu formülleri ileride tekrar göreceğiz. 43. standart sıra geldiğinde size tekrar anlatacağım. Bir de transformatörün örneğin daha önce ben çok basit formülle size göstermiştim. Bu sefer empedans metodu ile kısa devre akımı ne olabilir diye sorduğumuzda transformatörün empedanslarını hesaplayabiliriz. Diyagramlar okuyabiliriz. İşte 15,3 milyon bir değer çıkıyor. Buraya yerine koyduğumuzda 16 kiloamper. Yani şeye yaklaşık formülle biz 15 kiloamper hesaplamıştık. Hiç fark etmiyor. Buradan çıkarak orada kesicinin aşma kapasitesini de iş yapabiliriz, seçebiliriz. Her zamanki gibi IK3'ün maksimum kısa devre akımının buradaki kesme kapasitesinden küçük olması gerekiyor. Yine bu tasarım yapan kişinin orada bunu yapması lazım, belirtmesi gerekir. Diğer taraftan transformatörde bir başka konu, ilk defa transformatörü devreye aldığımızda ani bir manyetiklenmeden dolayı akım oluşur. Bu akıma biz rush akımı diyoruz. Bu da genelde 10 ile 12 arasında değişir, faktör değişir. Bu akım ortaya çıktığında orta gerilim tarafına koyduğumuz yüksek gerilim sigortasının devreyi açmaması gerekiyor. Bu çok zor bir konudur. Son 25 yılın hemen hemen çalışma ortamı olmuştur. Bu konuda da Almanya'da 36 tane transformatör parçalanmıştır. Bu standartı ortaya çıkarmak için bu Türkiye'de kuvvetli akım testleri olarak tercüme edilmiştir. Ki gerçekten çok zordur. Transformatörün primer tarafındaki korumayı yapmak için gerçekten bilgiye sahip olmak lazım. Çünkü oradaki anahtar ile, yük anahtarı ile sigortanın koordine edilmesi gerekiyor. Ve aynı zamanda transformatörün sekonder tarafındaki kesicinin de seçicilik için koordine edilmesi gerekiyor. Ki bu gerçekten bir günlük bir seminerdir. Bu hesaplarda tabii buradaki hesapları yaptım. Şimdi kısa devre akımı oluştuğunda sekonder tarafının kısa devresi primer tarafa nasıl yansır? Primer tarafındaki sigortayı nasıl açtırır açtırmaz? O konuda bu küçük bir buraya hesap yaptım ama bu hesabı ben ayrı olarak ileriki bir dönemde sizlere anlatacağım. Şimdilik bu kadar bilgi yeterli. Fakat bunun için dediğim gibi en az birkaç saatlik bir dersimize ihtiyacım var. Yine bir başka yöntem uygulamışım. Örnek Daha önceki yaptığım yine 20 kiloamperin bir başka hesap ile aynı şekilde ne kadar bir kesit olacağını burada göstermişim ki aynı hesaplar. Siz bu hesapları kullanabilirsiniz. Aynı şekilde örnek olarak yapabilirsiniz. Yine dediğim gibi tekrar ettim burada ama 43. standarttaki hesap yine budur. Önemli olan şu formülün bir defa bilinmesi, enerji formülüdür. Kablo iletkeninden ve aşırı akım koruma cihazı üzerinden geçen enerjilerin karşılaştırılmasıdır. Evet, burada bitirelim. Bir dahaki seferde buluşmak üzere. Teşekkür ederim.